Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Sosyal medya ve çevrim içi flört uygulamaları her zamankinden daha popüler olsa da zamanınızı birlikte geçirmeye değer birini bulmak için hepsi birbirine benzeyen yüzlerce profili gözden geçirmek çok sinir bozucu olabilir ve aynı zamanda da kafa karıştırıcı olabilir. Hem kırmızı bayrakları hem biriyle mükemmel bir eşleşme sağlayabilmek için bir erkeğin sadece sosyal medya veya çevrim içi flört uygulamalarında kullandığı profile bakarak potansiyel erkek arkadaş olup olamayacağı konusunda nasıl bilgi edinirsiniz? Bir numarada profili çok çaba harcanmış, fazla cilalı görünüyorsa, bir erkek profiline ne kadar çok yatırım yaparsa, iyi fotoğraflar, ekler ve açıklamalarla dolduruyorsa, hatta sitenin herhangi bir özelliğini kullanarak profilini doğrulamışsa, kendisine uygun birini bulmak için oldukça yatırım yapıyor anlamına gelir. Uzmanların açıklamasına göre daha fazla fotoğrafı olan kişilerin insanları tanımak için sitede daha fazla zaman geçirme eğiliminde olduklarını söylemiş. Birinin yalnızca bir fotoğrafı varsa çok çaba sarf etmediği anlamına geliyor. Bir erkeğin bir buluşmada olup olmayacağının en büyük kanıtlarından biri profilini tanımlamada ne kadar dikkatli olduğu ve verdiği yanıtların kalitesiyle ölçülüyor. Burada gösterdiği düşük çaba gerçek hayatta da gösterdiği düşük çaba anlamına gelir. Ve diğeri mizah kullanır ve kişiliğini gösterir. Profiline harcadığı çabanın yanı sıra kişiliğinin parladığına dair işaretler arayın. Mizah kullanıyor mu? Seyahat etmek veya gitar çalmak konusunda çok tutkulu olduğunu söyleyebilir misiniz? İlişki stratejistlerine göre bir erkeğin kim olduğunu ve ne aradığını belli bir miktarda mizahla ileten bir profili varsa buluşmada daha ilgi çekici ve eğlenceli olacağının işaretlerindendir. Bu yüzden genel cevapları olan adamları atlayın ve ciddi şekilde öne çıkan adamları arayın. Gülümsüyor ve fotoğraflarında cana yakın görünüyor. Profilinde kişiliğinin parladığını görmenin yanı sıra bir resim bin kelimeye bedeldir. Yani bir erkeğin fotoğrafını gördüğünüzde aklınıza gelen kelimeler göz korkutucu, ciddi ve kızgın ise o insanı atlayın. Yapmaktan hoşlandıkları aktivite türlerini gösteren veya ailesiyle, arkadaşlarıyla etkileşimde olduğunu gösteren fotoğraflara sahip olan kişiler potansiyel bir erkek arkadaş olabileceklerine işaret. Sadece hoşlandığı aktivitelerin kötü niyetli ve önemsiz olmadığından emin olun. Garip fotoğrafları gördüğünüz zaman bunun bir kırmızı bayrak olduğunu hatırlayın. Bu garip fotoğraflara örnek olarak da burun deliklerine <laughs> Turşu koyan adamlar. Bazı nesneleri yalayarak fotoğraflarını profiline koyan erkekler. Genellikle bu tür şakacı resimleri paylaşan erkekler ilişkilerinde de iyi değillerdir. Ve diğeri ve fotoğraflarında kıyafeti olmayanlar. Fotoğraflarının çekici olmasını ve onun ilgi duyduğu şeyleri temsil etmesini isteseniz de aradığınız şey uzun vadeli bir bağlantıysa çıplak fotoğraflar, gömleksiz fotoğraflar ideal olmayabilir. Üstsüz karın kaslarını gösteren fotoğrafların bir uyarı işareti olabileceğini aklınızda tutmalısınız. Gömleği olmayan bir erkek ya da bikinili kadın. Tipik olarak kişinin uzun vadeli bir ilişkiden ziyade bir kaçamak ya da seks isteme olasılığı yüksektir. Ayrıca fiziksel görünümleriyle kişiliklerinin diğer yönlerinden daha fazla ilgileniyorlar demektir. Bir erkek her fotoğrafta karın kaslarını gösteriyorsa, diyet ve spor yaşamının yanı sıra konuşacak hiçbir şey olmaması olasılığı yüksektir. Ve diğeri ne aradığı konusunda kesindir. Bir erkeğin bir ilişki aradığını bilmenin en iyi yolu gerçekten ne aradığını bilmesidir. Profilinde sadece kendisi hakkında konuşmakla kalmayan, aynı zamanda ne aradığından da bahseden bir adam hemen çıkıp söylemese bile nasıl bir ilişki kurmak istediği konusunda biraz düşünmüş. Bir erkek mizah anlayışı olan eğlenceli birini aradığını söylüyorsa çok ciddi olabilir veya olmayabilir. Ama bir erkek en iyi arkadaşı olabilecek zeki birini istediğini söylüyorsa bahse girebilirsiniz ki bunun üzerine biraz düşünmüştür. İstediği daha uzun vadeli ilişki sürdürebilecek bir insan. Ve diğeri onun için önemli olan şeylerden bahsediyor. Tıpkı bir ilişkideki beklentileri konusunda net olan bir adam gibi. Kariyeri ve ailesi gibi kendisi için önemli olan şeylerden bahseden bir adam. Size hemen yerleşmeye hazır olduğunu veya geleceğini gördüğünü gösteriyor. Hayatında neyin önemli olduğunu en başından bilmenizi istiyor. Bunu başarırsanız diğer öncelikler arasında yer alacaksınız. Bir taahhütte bulunmak isteyen erkek herhangi bir flört sitesinde veya sosyal medyada sunduğu imaj için daha fazla çaba gösterecektir. Kariyeri ve ailenin önemi gibi şeyleri vurguluyorsa, tabii parantez içerisinde <laughs> profiline koyduğu fotoğraflar sizi korkutmuyorsa, bu onun potansiyel iyi bir erkek arkadaş olabileceğinin işaretlerinden. Ve diğer Profil, kusurlarından bahseden profil. Herkes özellikle de iş çıkma konusuysa elinden gelenin en iyisini yapmak ister. Ancak profili başarılarıyla ve kendisiyle ilgili sevdiği şeylerle doluysa bu bir kırmızı bayrak olabilir. Bununla birlikte ihtiyaç duyduğundan daha uzun saatler çalışma eğilimi gibi kusurlarından veya üzerinde çalıştığı şeylerden bahsederse bu kişisel gelişim konusunda ciddi olduğu ve onunla tam olarak ne için bulunduğunuzu bilmenizi istediği anlamına gelir. Bu onun gerçek olmaya hevesli olduğunu ve bir şeye girmeden önce tüm kartlarını masaya yatırdığının işaretidir. Gerçek olamayacak kadar iyi görünen erkekler böyle davranırlar. Kadınların çoğu kusurlarından bahseden erkeklerin flörtlerinde daha gerçek olma eğilimini fark etmişler. Evet, diğeri o her zaman online değil ya da çevrim içi değil. Hiç kimse sosyal medyada veya flört sitelerinde mesajlaştığı birinden haber almadan önce sonsuza kadar beklemek istemez. Ancak bir erkek her zaman çevrim içi ise yapacak daha iyi bir şeyi olmadığının işaretidir veya daha da kötüsü. Sürekli çevrim içi ise bu onun her zaman sohbet edecek yeni birini aradığını gösterir. Her zaman bir sonraki şeyi arayan erkek kesinlikle bir erkek arkadaşta aradığın şey değildir. Öte yandan her zaman çevrim içi olmayan bir erkeğin hayatında başka öncelikleri vardır ve bu hayata uyum sağlayabilecek birini arar. Bu da olası bir ilişkinin daha sağlıklı olabileceğinin bir işaretidir. Ücretli bir site kullanmak gerekmese de bir siteyi kullanmak için para ödeyen erkekler potansiyel bir eş bulma konusunda daha ciddi olma eğilimindedirler. Kelimenin tam anlamıyla doğru kişiyi bulmaya yatırım yapıyorlardır. Genellikle ücret ödemediğiniz yerde fazla çaba göstermezsiniz. Gerçek bir bağlantı kurmak isteyen insanlar ve ciddi düşünen insanlar sitelere para öderler. Profilinde özellikle bir ilişki aradığını söylüyorsa bu çok kolay görünebilir. Ama gözden kaçırılan satır araları vardır. Birçok kadın, birçok erkeğin profilinde eğlenmek istiyorum, sadece arkadaş edinmek istiyorum gibi basitçe görünen söylemleri dikkate almadıkları görülmüş. Birçok kadın bir erkeğin profilinde eğlenmek istediğini veya arkadaş edinmek istediğini söylediği basit kırmızı bayrakları görmezden gelirler. Kaç kadının bunu ciddiye almaması ya da o kişinin bunu sadece söylemek için söylediğini ama fikrini değiştireceğini düşünmesi beni gerçekten çok şaşırtmıştır. Kesinlikle bunu profilinde belirtiyorsa buna dikkat et ve o insana inan. Öte yandan da bazı erkekler hemen çıkıp bir ilişki istediklerini söylüyorlar. Bu genellikle yaşlı erkekler için doğru olsa da onlarla sınırlı değil. Daha ciddi bir ilişki arayan birçok erkek çıkıp bunu söyler. Ve hanımlar özellikle bir erkek ciddi bir ilişki aramıyorum dediğinde lütfen ona inanın. Doğru ifadeleri kullanmayı tercih ediyorlar. Ve en son ne aradığınızı bilin. Günün sonunda bir erkek arkadaşta ne aradığınızı bilene kadar bir erkeğin iyi bir erkek arkadaş olabileceğini bilemezsiniz. Birini erkek arkadaşın yapan önemli şey bu önerilerin her birini flört seçimlerinizi belirlemenize yardımcı olması için kendi kurallarınız ve olmazsa olmazlarınızla birlikte değerlendirin. İlk buluşmaya gitsen bile onun ikinci bir randevuya değmeyeceğine karar verebilirsin. Ama kim bilir bu verdiğim ipuçlarıyla belki doğru adamı bulabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.